Selamünaleyküm arkadaşlar. 17 Ağustos 2025 tarihlerde de sürekli karıştırıyorum ya. 3 gündür üzümle uğraşıyoruz. İlk gün sofralık kestik, sattık. İkinci gün pekmezlik kestik. Bugün de pekmezimizi kaynatıyoruz arkadaşlar. Siyah üzümde. Üzümü bir gösterelim. Arkadaşlar bu erkenci bir çeşit. Ağustos'un ilk haftasında oluyor. Üzümün şekli bu. Dirmit, dimrit. Avanos Göynük'e özgü. Bu civarda olan bir çeşit. Bunun pekmezi de çok güzel olur. Şifalı olur. Anne kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi anne, takipçiler pekmez için bir sürü şey yazmış. 7-8 kilodan özellikle bir abim tarım teknikeri, çok da bilgili bir insan sağ olsun. Bana da böyle sürekli yazarsa hatalarımızı görürüz. 7-8 kilodan 1 kilo pekmez çıkar diyor dimrit için. Barlanmasın, ileride bozulmasın. Şimdi arkadaşlar organik ürün yapan günümüzde çok az. Pakete giren ürünlerde hep kanserojen madde falan, ben çok rahatsızım. Biz de bu pekmezi organik yapan nadir insanlardan biriyiz. Pekmez yapımında pekmezlik üzüm gelir, yıkanır, çuvallara doldurulur. Pekmez toprağı var özel. O toprağı da gösterelim hemen. Bu pekmez toprağını her çuvala aşağı yukarı ateş küreğiyle 6 ateş küreği olacak şekilde katıyoruz. Bakın krem rengi kirli bir toprak. Bu da bizim bu yörelerde, bakın elime nasıl bulaştı. Çıkan bir toprak. Bu toprak pekmeze tadını veriyor. Eğer bu toprağı karıştırmazsanız pekmez eşki oluyor arkadaşlar. Arkasından odun ateşinde aşağı yukarı 6-7 saat kadar kaynıyor. Üzümün olgunlaşmasıyla ilgili söyleyenler var. Üzüm olgunluğunu aldı. Tadı yerinde, çok da güzel. Bakın pekmezi de bardağa doldurdum. Harika vallahi, harika olmuş. Şimdi anne şeyi merak ediyorum. Bu olgun pekmezin olmasını nasıl anlıyorsun? Yani kıvamını bu. Bazıları çok cıvık diyor, bazıları çok katı diyor.
Biz tabağa koyduğumuz zaman böyle sallarız. Biraz da soğuttuk muydu? Kendine geldiği zaman koyulaşıyor.
Evet. Şu anda sıcakken akışkanlığı biraz fazla gibi gözüküyor.
Ha, fazla koyusu da iyi olmuyor. Zaten kışın oturur. Normal olması iyi, daha iyi. Yıllardır pekmez kaynatıyor, bilmiyorum aynısını.
Arkadaşlar.
Hepsi.
Evet. Köpüğü üzerinde bir pekmez. Kilogram fiyatını 350 liraya satıyorum. Arkadaşlar ucuz diyenler var. İşte fiyatı bu. Yani yaptığımız şekilde bu. Gelip görebilirsiniz. Nevşehir Avanos Göynük köyünde konum da atarım isteyene. Almak isteyen bana ulaşsın. Organik bir ürün. Beğenmeyeni de iade de alırım, yani sorun da yok. Biz kimseyi kandırmaya çalışmıyoruz. Biz burada alnımızın teriyle emeğimizin karşılığında bir şeyler almaya çalışıyoruz. Herkese Göynük'ten selamlar.